Yandaki birim küpler birbirine yapıştırılmıştır. Sarı renkli küpler turuncu renge çevirmek isteniyor. Bu işlemde kaç yüzeyi turuncuya boyamak gerekir? En üstteki sarı küpe baktığımızda arkadaşlar bir, iki, üç, bir de arka yüzeyi var dört. Bundan dört tane yüzeyi boyamamız lazım. Diğer iki tane yüzeyi turuncu küplere zaten yapışık. Daha sonra şu sarı küpe baktığımızda bir, iki, bir de bu tarafta vardır arkadaşlar. üç, bir de altında dört tane de burada boyamamız lazım. Aynı şekilde bu da bir, iki, üç, bir de altta var. dört tane de buradan boyamamız lazım. Şu sarı küpün ise bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane de arkadan üç tane. Diğer üç yüzeyi zaten turuncu küplerle kaplı. Toplayalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş tane yüzeyi turuncuya boyamak gerekir. Cevabımız A seçeneğidir. Eş birim küplerden oluşan yapı ok yönünden bakılınca nasıl gözükür? Ok yönünden baktığımızda burası sarı, yeşil ve mavi olduğu için ilk başta sarı, yeşil ve mavi görmemiz lazım. Bakın sarı, yeşil ve mavi. Bir tek bu seçenek uygun. Ama diğer yerlerde kontrol edelim. Burası kırmızı, sarı ve turuncu var arkadaşlar. Bakın kırmızı, sarı ve turuncu. Hemen yanında ise şu turuncu, şu da turuncu, en üstte de mor var. Turuncu, turuncu, bu da mor. En sağda da mavi ve yeşili görüyorum. Altta mavi, üstünde yeşil. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki sözcükler belirli bir kurala göre yazılmıştır. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar birer tane atlayarak baktığımızda kaptan, şoför, pilot ve makinist, bunlar birbiriyle ilgili herhangi bir vasıtayı kullanan kişiler. Diğer kelimelere baktığımızda öğretmen, müdür, veli, bunlar eğitim ve okulla ilgili. Bunlarla ilgili seçeneklere baktığımızda öğrenci kelimesini görüyorum. Cevabımız B seçeneğidir.
Yandaki tabloda bulunan tüm karelerdeki sayılara beş eklersek ortaya çıkacak yeni tablo nasıl olur? on altı sayısına beş ekleyelim arkadaşlar. altı, beş daha on bir, on birin biri elde var bir, bir, bir de elde iki. İlk karemiz yirmi bir olur. Bakın yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Hepsini eklemeden şöyle bir yol izleyeceğim. İkinciye baktığımızda hepsi yirmi dokuz, bir fark yok. Üçüncüye baktığımızda hepsi otuz yedi, bir fark yok. Alttakine bakalım elli, elli, elli hepsi aynı. Burada fark var. altmış üç, altmış sekiz, altmış sekiz. Kontrol edelim. Burada altmış üç var. altmış üçe beş ekleyelim. üç, beş daha sekiz, altı indirdim. altmış sekiz olması gerekiyor. Burada altmış üç yazdığı için A seçeneğini eledik. Hemen yanındakine bakalım. yetmiş dört ve yetmiş dokuz var. Burada yetmiş dört var. yetmiş dört sayısına beş ekleyelim. dört, beş daha dokuz, yedi indirdim. yetmiş dokuz olması gerekiyor. yetmiş dört olamaz. B seçeneği de gitti. Diğerleri yirmi altıya beş eklersek otuz bir, otuz dörde beş eklersek otuz dokuz, on yediye beş eklersek yirmi iki olur. Cevabımız C seçeneğidir. Tablodaki sözcüklerden kaç tanesinde iki sessiz harf yan yana gelmiştir? Burada bakın R ve P yan yana gelmiş arkadaşlar. Mavide böyle bir durum yok. Siyahta böyle bir durum yok. Ağaçta yok. Asmada S ve M yan yana gelmiş. Selpak'ta L ile P yan yana gelmiş. Trende T ile R yan yana gelmiş. Arabada böyle bir durum yok. Akrabada K ve R yan yana gelmiş. Elmada L ile ve M, L ve M yan yana gelmiş. Karada böyle bir durum yok. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı tane cevabımız C seçeneğidir. Yandaki tabloda en çok tekrarlanan harf hangisidir? A'lara bakalım. bir, iki, üç, dört tane A harfi var. Büyük A ve küçük A'dan toplam dört tane. B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört tane var. Büyük B ve küçük B'lerden toplam dört tane var. C'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Büyük C ve küçük C'den toplam beş tane. D'lere bakalım. bir, iki tane var. F'de zaten bir tane var. En çok tekrarlanan C harfidir. Cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdaki şekil bir araba garajına aittir. Buna göre bu garaja en fazla kaç araba sığar? Bakalım şimdi şu sıraya arkadaşlar. beş tane konulmuş. Bir tane de buraya konulursa altı tane. Şuranın şöyle çektiğimizde aynı şekilde buraya da altı tane sığar. Bu sıraya da altı tane sığar. üç tane altının toplamı on sekiz olduğu için cevabımız C seçeneğidir. Yandaki tabloda sessiz harfler bir çizgi ile birleştirilirse oluşan şekil hangi harfe benzer? Sessiz harfleri birleştirelim arkadaşlar. K'dan başlıyor. K, R, M şöyle geliyor. M'den sonra P, B buraya geliyor. Sonra arkadaşlar C ve Z var. Sessiz harflerin hepsini birleştirdik. Bu Z harfine benzediği için cevabımız B seçeneğidir. Yan taraftaki bloklar aşağı yukarı hareket edebilmektedir. Buna göre daire üç E şeklinin oluşabilmesi için blokların oluşturması gereken şekil hangisidir? Daire ile üç arkadaşlar zaten burada yan yana. Bakın gördüğünüz gibi. E'nin yani şu alttakinin yanına gelmesi için bunun yukarı çıkması gerekiyor bir tane. E, dolayısıyla şuradan da bir tane daha fazla yukarıya gelmiş olacak. Bakın B seçeneğinde bunlar böyle kalacak. Bu bir tane daha yukarı geldiği için doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki görsel için aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Hemen bakalım. Bir harftir. O harfi olarak düşünebiliriz. Ee, dairedir. Bu olmaz arkadaşlar. Çünkü daire olması için yuvarlağın içinin dolu olması gerekiyordu. Bir rakamdır. Evet, sıfır olarak da düşünebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Görseldeki dişli çarkta boş bırakılan yere hangi parça gelmelidir? Şimdi örüntüyü şuradan başlatırsak arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü şekil. İki tane boş yan yana, bakın aynısı var. İki tane boş altlı üstlü. Ee, bir tane daire dolu üstteki, bir tane daire dolu alttaki. Aynı şekilde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü şekil. Bakın burada alttaki daire dolu. O zaman burada üstteki daire dolu, alttaki daire boş olmalı. Bu sebeple cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıdaki eş karelere ayrılmış tablo şekildeki gibi dört köşesinden tablonun tam ortasına gelecek şekilde katlanıyor. Buna göre oluşan yeni tabloda kaç tane kare vardır? Şimdi katladığımızda arkadaşlar bu köşede şöyle olacak. Bu köşede şöyle olacak. Burası da bu şekilde olacak. Şimdi bunu incelediğimizde şurada bir kare var arkadaşlar. Şu ikisi de bir tane yapar. Yani iki tane oldu toplam şu parçada. İki tane burada, iki tane burada, iki tane burada. Toplam sekiz tane kare olur. Cevabımız B seçeneğidir. Yandaki tabloda tek sayılar dört ile çift sayılar üç ile çarpılarak yeni bir tablo oluşturulmuştur. Bu tablo aşağıdakilerden hangisidir? Tek sayıları dört ile çarpacağız. üç tek bir sayı dört ile çarparsam on iki olur. on iki, on iki, on iki. altı çift bir sayı üç ile çarparsam on sekiz olur. on sekiz, on sekiz. Burası yirmi dört olduğu için bu gitti. yedi tek bir sayı dört ile çarparsam yedi çarpı dört yirmi sekiz olur. İkisinde de doğru. dokuz tek bir sayı dört ile çarparsam otuz altı olur. beş tek bir sayı arkadaşlar. dört ile çarparsam beş çarpı dört yirmi olur. Burada yirmi beş dediği için bu da gitti. on iki çift bir sayı üç ile çarparsam otuz altı olur. bir tek bir sayı dört ile çarparsam dört olur. on üç çift bir sayı e, tek bir sayı dört ile çarparsam elli iki olur. iki çift bir sayı üç ile çarparsam altı olur. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi yazılışı yönden diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar dokuz sayısını yazarken kalemi hiç kaldırmadan tek seferde, aynı şekilde altı sayısında bakın kalemi yazarken tek seferde ama dördü bakın şöyle bir, iki. İki seferde yazdığımız için farklıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda bir çember ile bir kare arasında kalan kaç üçgen vardır? İki tane şurada var arkadaşlar. Çemberle kare arasında kalmış. Ee, başka iki. Alt satıra baktık. Ee, çemberle kare arasında kalan burada yok. iki. Bir tane burada var. üç. İki tane burada var. beş. Üç tane burada var. sekiz. Dikeylere bakalım arkadaşlar.
sekiz, şöyle bir tane var. dokuz, iki tane burada var. on bir, çemberle kare arasında iki tane burada var. on üç, çemberle kare arasında kalan bir tane burada var. on dört. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda ünlü harf sayısı ünsüz harf sayısına eşit olan kaç sözcük vardır? Trene bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç tane ünsüz, bir tane ünlü var. Bu eşit değil. Aramak bir, iki, üç tane ünlü, R, M, K üç tane de ünsüz. Bu eşittir. Buzdolabı bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar ünlü var. bir, iki, üç, dört, beş tane ünsüz var. Olmadı. Bakıcı bir, iki, üç tane ünlü, B, K, C üç tane de ünsüz. Bu da olur. Masa iki ünlü, iki ünsüz olur. Yem iki ünsüz bir ünlü olmaz. Hikaye bir, iki, üç tane ünlü, H, K, Y üç tane de ünsüz. Bu da olur. Rüya iki ünlü iki ünsüz. Temiz iki tane ünlü üç tane ünsüz. Bu da olmaz. beş tane kelime de birbirine eşit oldu. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki şekillerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada nasıl gidiyor? E sağa doğru E, B, T, C. Buna bakalım. E, B, T, C diye gidiyor. Bu ise E, T, C, B şeklinde gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu farklı, cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda kaç tane üçgen vardır? Buraya baktığımızda bir tane kırmızı üçgen var arkadaşlar. Bir de şurada oluşan küçük bir üçgen var. İki tane. Burada bir tane var. Buraya baktığımızda arkadaşlar şöyle bir tane üçgen var. Buraya baktığımızda şöyle bir tane üçgen var. Burada oluşan parça üçgen değildir. Buraya baktığımızda bir tane yeşil var. Şurada oluşan üçgen değil. Yani bir tane. Buna baktığımızda burada da yine bir tane var. İçerideki üçgen değil. Buraya baktığımızda burada da yine bir tane arkadaşlar. Son şekilde de bir tane vardır. Toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki de burada dokuz tanedir. Cevabımız A seçeneğidir.
yirmi ikiden küçük kaç rakam vardır? Rakamların hepsi yirmi ikiden küçüktür arkadaşlar. Sıfırdan başlayıp dokuza kadar giden rakamların hepsi yirmi ikiden küçük. Dolayısıyla hepsini almamız gerekir. Kaç tane rakam vardı? on tane. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda anlatılmak istenen sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım şimdi. Burada arkadaşlar Y ve E harfleri var. Burada kel bir çocuk var ama ters çevrildiği için biz de bunu tersten yazarsak lek olur. Dolayısıyla kelimemiz yelektir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin birden fazla simetri doğrusu vardır? A harfinin bir tane simetri doğrusu vardır. O da dikey simetri. T harfinin de aynı şekilde arkadaşlar. Ama H harfinin hem dikey olarak simetriktir hem de yatay olarak simetriktir. Yani iki tanedir. Bu sebeple cevabımız C seçeneğidir. Yandaki sözcüklerde ortak olan sessiz harfler hangileridir? Ee, bakalım şimdi arkadaşlar. İ harfi bisiklet, terlik, misket ve ciklette var ama atkıda yok. Dolayısıyla İ harfi olan B seçeneğini eledik. T harfi hepsinde var arkadaşlar. Bunu aldık. K harfi hepsinde var. Bunu da aldık. L harfi atkının içerisinde yok. Dolayısıyla A seçeneği de gitti. Yani ortak olan harfler T ve K'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Burak seksen dört sayfalık bir kitabı cumartesi günü okumaya başlamıştır. Her gün on iki sayfa okuduğuna göre kitabı hangi gün bitirir? Kaç gün sürdüğünü bulmak için seksen dört sayısını öncelikli olarak on ikiye bölmemiz lazım. sekizde on iki yok, dörtte on iki yedi defa. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir, yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Kalan sıfır. Demek ki arkadaşlar kitabı okumak tam yedi gün sürmüş.
Hangi gün başlamıştı kitabı okumaya? Cumartesi gün başlamıştı. Bitirdiği gün, bakın şöyle yapalım. Cumartesi, bu birinci gün. Pazar, ikinci gün. Pazartesi, üçüncü gün. Salı, dördüncü gün. Çarşamba, beşinci gün. Perşembe, altıncı gün. Cuma, yedinci gün. Bitirdiği günü sorduğu için cevabımız B seçeneğidir. on altı sayısının yarısının yarısını ikiye bölersek aşağıdakilerden hangisini elde ederiz? on altı sayısının önce yarısını bulalım. birde altı yok, on altıda birde iki yok, on altıda iki sekiz defa, sekiz kere iki on altı. Yarısını bulduk sekiz. Yarısının yarısını diyor. Bunu bir daha ikiye böleceğiz. dört defa var. dört kere iki sekiz. Yarısının yarısı dört. Bunu da ikiye bölersek diyor. dördü bir daha ikiye bölelim. dörtte iki iki defa, iki kere iki dört. Elde edilen sonuç ikidir. Cevabımız C seçeneğidir. Beren beneklerin üçte birini Uğur böceğinin üzerine yapıştıracaktır. Uğur böceğinin son hali aşağıdakilerden hangisi olur? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. on ikinin üçte birini bulmak için on ikiyi üçe böleriz. birde üç yok, on ikide üç, dört defa, üç kere dört, on iki. Demek ki dört tane yapıştıracak arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda dört tane olan bu görsel cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki işlemleri yapıp sonuçları büyükten küçüğe doğru sıralarsak ortaya çıkan anahtar sözcük hangisi olur? Birinciye bakalım. birden dokuz çıkmaz. Buradan onluk aldık. on birden dokuz çıktı iki. altıdan üç çıktı üç. altıyı da indirdik. altı yüz otuz iki. dokuz iki daha on bir. on birin biri elde var bir. sekiz altı daha on dört. bir de elde on beş. on beşin beşi elde var bir. dört üç daha yedi. bir de elde sekiz. sıfır dokuz daha dokuz. sekiz iki daha on. onun sıfırı elde var bir. üç iki daha beş. bir de elde altı. yedi üç daha on. onun sıfırı elde var bir. altı altı daha on iki. bir de elde on üç. on üçün üçü elde var bir. dört iki daha altı. bir de elde yedi. ikiden üç çıkmaz. Buradan onlu kaldık. on ikiden üç çıkarsa dokuz. altıdan sekiz çıkmaz. Buradan onlu kaldık. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz. sekizden bir çıktı yedi. sekizden dokuz çıkmaz. onlu kaldık. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz. yediden dokuz çıkmaz. onlu kaldık. on yediden dokuz çıkarsa sekiz. yediden bir çıktı altı. Burası da altı yüz seksen dokuz.
Bu sayılar içerisinde en büyüğü sekiz yüz elli bir olduğu için önce M harfi. Ondan sonra yedi yüzlere geldik. yedi yüz seksen dokuz en büyüktür. E harfi. Sonra yedi yüz otuz K harfi. altı yüzler arasındaki en büyük arkadaşlar altı yüz seksen dokuz. Sonra altı yüz otuz iki U. En küçük de altı yüz dokuz ile P. Mektup oldu. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki kutuları ve ağırlıklarını inceleyiniz. Buna göre iki top kaç gramdır? Kabın boş ağırlığı yüz yirmi. üç yüz yetmişten kabın boş ağırlığını bir çıkaralım. sıfır, yediden iki çıktı beş, üçten bir çıktı iki, iki yüz elli. beş tane top var. beşe bölelim. ikide beş yok. yirmi beşte beş, beş defa. beş kere beş, yirmi beş. sıfır, sıfır, sıfır indirdik. sıfırda beş, sıfır defa. Bu bir topun ağırlığı. Bize sordu iki top kaç gramdır? Bu elliyi iki ile çarpacağız. iki kere sıfır, sıfır, iki kere beş, on. yüz gramdır. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda iki kez yazılan kaç tane harf vardır? İki kez yazılan harflere bakalım. B harfi arkadaşlar iki kez yazılmış. G harfine bakalım. Başka var mı? Yok. N harfine bakıyorum. Kontrol edelim. O da bir defa. C harfi bir, iki defa arkadaşlar. A harfine bakıyorum bir defa. F harfi bir tane. P harfi bir tane. Z harfi bir tane. D harfi bir, iki tane arkadaşlar. S harfi bir tane. E iki tane. Yumuşak G bir tane. H bir tane. K bir tane. M bir tane. L bir tane. Dört tanesi iki kez yazılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki sözcüğün harfleri renkli üçgenlerle kodlanmıştır. Buna göre bu sözcüğün harfleri alfabetik olarak sıralanırsa sondan ikinci sıradaki harfin altında hangisi olur? Alfabetik olarak sıralanırsa arkadaşlar. A, B, C, Ç, D, E geldi. E'den sonra F, G, H, yumuşak G, I, I, J, K, K geldi. K, L, M, N, O, Ö, P, R geldi. P, R, S, Ş, T, U, Ü, Ü geldi. Y de en sonda olacak. Sondan ikinci sıradaki harf Ü harfi, Ü'nün rengi de turuncu olduğu için cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki kelimelerden hangisinin son hecesini çıkarırsak kalan kısım anlamlı bir kelime olur? Birincisi kanma. Ma'yı çıkardığımızda burada kan kalır. Sa, man, man'ı çıkarırsak sağ kalır. Kalem, l'yi çıkarırsak k kalır. Bunlar arasında anlamlı olan kelime kan var. Cevabımız A seçeneğidir.